Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Ebû Ca'fer el-Mansûr ve el-Arabi isimli bir metin okuyacağız. Ben hepinize başarılar diliyorum. Dersimize başlamadan önce şayet kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanın kanalımızı geliştirme hususunda katkı sağlayacağını belirtmek istiyorum. Evet, dersimize başlıyoruz. Dersül Hamisu, beşinci ders, Ebû Ca'fer el-Mansûr ve'l-Arabiyyu. Ebû Ca'fer el-Mansûr ve de bir bedevi şeklinde burayı ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Evet, Ebû Ca'fer el-Mansûr da Abbasi halifelerinden, Abbasi ilk dönem hatta ilk halifelerinden diyebiliriz. Ayrıntılı bilgi için bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz arkadaşlar. Kâne el halifetü, halife idi. Kimmiş bu halife? Ebû Ca'fer el-Mansûr, halife Ebû Ca'fer el-Mansûr idi. Yetufu tavaf ediyor bil beytil haram, beyti haramda leylen bir gece. Bir gece tavaf ediyor idi. Fesemi'a işitti racülen bir adam yegulü şöyle diyor. Şöyle diyen bir adam işitti diyelim arkadaşlar. Tafede tavaf etmek, bunu biliyorsunuz. Allahümme, Allah'ım, inni ben eşku şikayet ediyorum ileyke sana neyi zuhura çıkmasını, görünmesini, el zulmü, zuhura zulmü, zulmün ortaya çıkmasını vel fesadı ve de bozgunluğun fil ardı yeryüzünde. Yeryüzünde zulüm ve bozgunluğun ortaya çıkmasını sana şikayet ediyorum. Ve eşku ileyke yine sana şikayet ediyorum. Minet tama'i hırsı sana şikayet ediyorum. Nasıl hırs? Ellezî yahulu engelliyor beynel hakki ve ehlihi. Hak ve hak sahibi anlamındadır burada arkadaşlar. Arasını açan, hak ile hak sahibini engelleyen hırsı da sana şikayet ediyorum diye bunu ifade ederiz. Ve hîne semi'a el halifetu zâlike. Ve hîne semi'a işittiğinde el halifetu halife zâlike bunu. Bunu işittiğinde şa'ara hissetti. Ne hissetti? Bilhemmi endişe vel hüznü hüzün hissetti. Ve ka'ade oturdu bin bi nahiyetin minel mescid. Mescidin bir köşesine oturdu. Ve ersele gönderdi ahade cündihi askerlerinden bir tanesini gönderdi ile racülü adama. Ve lemma ca'e racülü adam geldiğinde kâle lehu el mansuru Mansur yani Halife Mansur ona dedi. Ne dedi arkadaşlar? Bakınız.
Evet, şöyle bir şey diyecek. Mel, mellezî semi'tuke tezküruhu min e, zuhuril fesat ve tama'i fil ardı. Ma nedir? O şey nedir? Ya da bunu şey diyelim. O şey nedir? Semi'tuke, ben seni işittim. Nasıl işittim ben seni? Tezküruhu, sen o şeyi zikrediyorsun. Mine zuhur vel fesa min, min zuhuril fesati ve tama'i fil ardı. Yani yeryüzünde hırsın ve fesatın ortaya çıkmasına dair senin zikrettiğin, seni e, zikrederken yani söylerken işittiğim şey nedir E, diye bunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Fevallahi laka, Allah yemin olsun ki lekat mele'te, sen doldurdun uzuni, kulağımı bima esabeni bil meraz. Yani şimdi burada meraz hastalık demek, sıkıntı demek biliyorsunuz. Kulaklarımı sen sıkıntıyla doldurdun. Ya da kulaklarımı beni rahatsız edecek şeylerle doldurdun. Bunu bu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Fakale racülü. Bunun üzerine adam ne yaptı? Şöyle dedi. Ya emiral müminin, ey müminlerin emiri, innellezî dahalehu tama'u fe ab'adehu anil hakki ve ente. İnnellezî dahalehu, innellezî ol şey ki dahalehu, ona dahil oldu ya da onu sardı, kuşattı. Et-tama'u hırs, hırsın kuşattığı şey ya da kimse. Feab'adehu, onu da uzaklaştırdı böylece. Hırsın kuşatıp da uzaklaştırdığı anil hakkı, haktan uzaklaştırdı. Hırsın kuşatıp da kendisini haktan uzaklaştırdığı kimse ya da şey hüve ente, o sensin. Bu böyle demiş arkadaşlar. Fakalel Mansur. Bunun üzerine de Mansur şöyle dedi. Ve keyfe zalike, bu nasıl olur? Bu nasıldır şeklinde öyle dedi. Eyedhuluni et-tama'u vel safra'u vel beyza'u ez-zehebu vel fizzatu beyne yedeyye. Şimdi şurada ufak bir açıklama yapalım. Es-safra burada arkadaşlar altın demek. Bakınız böyle anlıyoruz. Vel beyza da beyaz. Bunda da kastedilen gümüştür. Bu şekilde anlayalım. Şimdi tercümemize başlayabiliriz. Buradaki istifham efendim hemzesidir. Onu bilelim. Eyyedhulini, beni kuşattı mı? Beni kuşatır mı? Ettama'u hırs ve safra'u efendim altın vel beyza gümüş, gümüş beyne yedeyye. Yani benim elimdeki altın, gümüş ve hırs beni mi kuşatır şeklinde e, bunu e, söylüyoruz. Bir şekilde şöyle de yorumlanabilir. Ben bunlara zaten sahibim. Bunlar niye beni kuşatsın? Ya da ben bunların peşinden niye koşayım? Şeklinde de ifade edilebilir arkadaşlar. Onu ifade edelim. Kâle racülü, adam şöyle dedi. Fehel dakale ahaden minet tama'i ma dahaleke? Evet. Vel dakale kuşattı mı? Dahil oldu mu? Sahip oldu mu? Ahaden bir kimseye. Ma ol şey ki dahaleke seni kuşattı minet tama'i. Seni kuşatan ya da senin sahip olduğun hırs başka bir kimseye de o hırsa sahip oldu mu diyebiliriz. Ya da başka birini kuşattı mı şeklinde de bunu ifade edebiliriz. Seni kuşatan hırs başka birinde kuşattı mı şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. İnneke sen hakimu hazihil ümmeti. Sen bu ümmetin yöneticisisin. Yani halifesisin. Ve yenbeği gerekir en teküne senin olman gerekir eminen güvenilir olman. Eminen emin güvenilir olman gerekir. Ala ervahin nas insanların canlarına ve envalihim ve de mallarına karşı. Yani insanların canları ve malları hususunda senin güvenilir olman gerekir. Velakinneke ancak sen ehmelte ihmal ettin. Umurahum onların işlerini ihmal ettin. Önemsemedin diyebiliriz arkadaşlar dilerseniz. Ve cealte beyneke ve beynehum ve cealte kıldın. Beyneke senin ve beynehum onların arasına kıldın. Ne kıldın ya da yaptın, inşa ettin, kurdun. Bu anlamlara gelir arkadaşlar ceale. Ebvaben kapılar minel hadidi demirden. Onlarla kendi arana demirden kapılar diktin. Efendim koydun desek daha güzel olur. Demirden kapılar koydun. Ve cünden bir ordu koydun ki yahmilune taşıyor es silahı, silah taşıyan bir ordu koydun. Başka yurafikuneke sana ne diyelim refakat ediyor ya da seni koruyor. Eyne ma zehebte gittiğin her yerde ya da her nereye gidersen seni koruyan ve de silah taşıyan bir ordu ne yaptın? Kendinle insanlar arasına da e, bulundurdun ya da koydun diyebiliyoruz arkadaşlar. Sümme sonra da ahlakte sen kapattın ala nefsike kendini fi kasrik sen kendini kasra yani sarayına kapattın diyoruz arkadaşlar burada. La tedri sen bilmiyorsun min umirin nasi şeyen min umirin nas insanların işlerinden min emrin nas diyelim. Şeyen bir şey yani insanların işlerini sen bilmiyorsun. Bilmez bir halde kendini efendim sarayına kapattın ve Ve ba'atte gönderdin ummaleke işçilerini ya da çalışanlarını gönderdin. İlel mudini şehirlere gönderdin. Vel kura ve de köylere gönderdin. Niçin gönderdi? Li cem'i rusumi vel emvali. Rusum burada arkadaşlar vergi demek. Vergi toplamak, başka vel emval ve de mal toplamak. Mal ve vergi toplamak için adamlarını efendim köy ve şehirlere gönderdin. Ve emarte sen emrettin ella yedhule aleyke ahadun miner rical. Şimdi şurada gayr eshabike ve vüzeraike ve müsaidike diyoruz. Emrettin. Neyi emrettin? Bu ella en artı la'dır arkadaşlar. En ella yedhule girmemesini. Nereye? Aleyke sana. Yani burada dahal ala huzura çıkmak demek arkadaşlar. Huzuruna çıkmamasını emrettin. Kimin? Ahadun bir kimsenin, miner rical adamlardan bir kimsenin. Nasıl adamlar? Gayr eshabike senin arkadaşlarından olmayan ve vüzeraike senin vezirlerinden de olmayan ve müsaidike senin yardımcılarından da olmayan. Bunu şöyle toplayabiliriz, toparlayabiliriz. Senin yardımcılarından, efendim vezirlerinden ve arkadaşlarından olmayan adamlardan birinin de senin huzuruna çıkmamasını emrettin diyoruz burada. Ve haulâillezîne i'temette aleyhim efendim lem yuhafizu alel emaneti. Hah, şuraya kadar anlıyoruz arkadaşlar. Haulâillezîne işte bu kimseler, haulâillezîne i'temette aleyhim işte senin güvendiğin bu kimseler diyelim. İ'temede ala güvenmek demek arkadaşlar. Dayanmak demek. Senin güvendiğin bu kimseler lem yuhafizu alel emaneti efendim emaneti korumadılar. Yani dürüst, bu emanetin dürüstlük anlamı da var. Tabii güvenilirlik anlamı var arkadaşlar. Güvenilirliği korumadılar. Yani dürüst olmadılar diyebiliriz buraya. Çok rahat arkadaşlar. Dürüstlüğe önem vermediler de diyebiliriz. Başka ne yaptılar? Ve karraru, onlar karar verdiler. Ella yasile ileyke sana ulaşmamasına min ahbarin nasi şey'in insanların haberlerinden herhangi bir tanesinin ya da insanların işte insanlara dair haberlerin sana ulaşmamasına da karar verdiler. İlla haricinde ma eradu istedikleri haricinde. İstedikleri hariç insanların durumlarının, hallerinin efendim sana ulaşmamasına da karar verdiler şeklinde burayı ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet.
Velem yesmahu, onlar yine ne yapmadılar? İzin vermediler. Be en yedhule aleyke, huzuruna çıkma çıkmasına izin vermediler. Miskinun, bir miskinin, ev sahibi hakkın ya da bir hak sahibinin senin <clears throat> huzuruna çıkmasına da izin vermediler. Ve kaddeme ileyhim, onlara sundu. Ummalüke, senin işçilerin, yani çalışanların ve ashab-ı serveti ve de zengin kimseler. Şimdi servet zenginlik sahibi demek. Dolayısıyla zenginlik sahibi kimseler, dolayısıyla zengin kimseler minel kavmi, yani kavmin içerisinden e, diyelim arkadaşlar, tebaanın içerisinden zengin ve zengin olanlar ve senin işçilerin onlara tak, takdim etti, sundu ya da verdi. Ne verdi? El hedaya, hediyeler verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vel emvale, mallar verdi. Burada paralar verdi diyebiliriz. Niçin verdi? Liyab liyeb'udu an şerrihim, liyeb'udu uzaklaşmak için, an şerrihim onların şerlerinden, kötülüklerinden uzak durmak için, ev veyahut da li yusaiduhum onlara e, ne diyelim, onların kendilerine yardım etmesi için, ne hususunda ala zulmil ehali, efendim halka e, zulmetme noktasında, haksızlık yapma noktasında onların kendilerine yardım etmesi için ne yaptılar? Onlara efendim hediyeler verdiler, paralar verdiler diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve sara haulâi ricalu, bu adamlar oldu ya da haline geldi. Yeşterikûne, iştirak ediyorlar, katılıyorlar. Ma'ke, senin yanında, fil hükmü, yönetime ve sultan ve de yetki diyelim arkadaşlar. E, yönetim ve e, yetkiye, e, yetkiye ve efendim, hatta sultana e, ne diyebiliriz başka? Otorite, otorite diyelim arkadaşlar ve yönetime bunlar seninle birlikte ne yapıyorlar? Katılır, iştirak, iştirak eder hale geldiler. Yani yönetime bunlar ortak oldu şeklinde ifade edebiliyoruz. Ve yastirune, onlar yayınlıyorlar. El evamire, emirler ve lahkame, hükümler. Emirler ve hükümler bunlar yayınlıyorlar. Ve ente, sen de la ta'lem şeyen, sen de bir şey bilmiyorsun. <clears throat> Sen bir şey bilmediğin halde bunlar emirler, hükümler yayınlıyorlar.
Ve bate el mazlumu la yecidul vesilete liyerfa'a metalibehu ileyke. Ve bate oldu diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Sağ, sara ile bu aynı anlama gelir burada. Yukarıda sara gelmişti bakın burada. Mazlum, zulme, haksızlığa uğrayan kimse la yecidu bulamaz oldu. El vesilete bir araç, bir neden, bir sebep. Niçin? Liyerfa'a metalibehu e, taleplerini sana ulaştırmak için diyeceğiz buraya ileyke. Yani isteklerini, taleplerini belki burada hak, evet haklarını, taleplerini sana ulaştırmak için bir vesile bulamaz hale geldi haksızlığa uğrayan kimse. Evet, devam ediyoruz. Ve izâ erâde el mazlûmu raf'a matalibihi ileyke inde zuhurike. Ve izâ erâde istediğinde el mazlumu zulme uğrayan kimse, haksızlığa uğrayan kimse ne istediğinde raf'a matalibihi ileyke, taleplerini ulaştırmak ileyke sana, sana yükseltmek yani sana ulaştırmak istediğinde inde zuhurike senin huzurunda yani sana söylemek istediğinde ve saraha beyne yedeyke ve senin önünde de yani açıkça ifade etmek istediğinde diyoruz burada saraha. Niçin? Hatta tuhisse bihi senin onu hissetmen ve tunkizehu ve de onu e, uygulaman, yerine getirmen için diyelim. E, sana söylemek istediğinde özetle fe inne ashabeke senin arkadaşların yakbizune aleyhi onu tutuyorlar, onu yakalıyorlar ve yedribunehu ve onu dövüyorlar. Ev veyahut da yad'unehu ve düzeltiyorum ve yada'unehu onu atıyorlar. Fissicni hapse atıyorlar. Hatta niçin? Hatta için yeküne zalike dersen li gayrihi bunun li gayrihi diğerlerine dersen bir ders olması için diyoruz buraya. Bunun diğerlerine bir ders olması için şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Ve ente sen tanduru bakıyorsun. Fama tunkiru efendim uygun görüyorsun. Bakıyorsun ve uygun görüyorsun. Bakıyorsun ve onaylıyorsun anlamındadır. Bu ma'yı olumsuz olarak kabul ettik arkadaşlar. Onu söyleyelim. Fehel haza minel İslami bu İslam'dan mıdır? Şeklinde. Bu İslam'a, bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Bu İslam'a uygun mudur? Şeklinde de ifade edebiliriz. Ama fehel haza minel İslam bu İslam'dan mıdır? Ya da bu İslam mıdır? Bu dine uygun mudur? Diyebiliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Vakat küntü ben ya emiral müminin usafire ila Sin ben Çin'e yolculuk yaptım. Ya da yapmıştım küntü ile.
Fakadimtu ileyha, ben oraya gittim merraten, bir defa ben oraya gittim. Fakat usibe melikühüm fi uzuneyhi, onların e, kralı fi uzuneyhi usibe ile birlikte kulakları rahatsız oldu şeklinde ifade edeceğiz arkadaşlar. Kulakları rahatsızlandı ve esbaha la yesma'u, duymaz hale geldi diyoruz arkadaşlar. Onun, onların krallarının efendim kulağı rahatsızlandı, kulakları ve esbaha duymaz hale geldi. Febeka yevmen beka bukaen şediden, bir gün bunda bir gün şiddetli bir şekilde ağladı, böyle çok ağladı. Feda'ahu el hadirune lis-sabri, el hadirune hazır bulunanlar, hadirun diyebiliriz. Da'ahu ona sabrı davet etti ya da onu sabra çağırdı diyelim arkadaşlar. Fekale, o da şöyle dedi. İnni ben lestu ebki lima esabeni, inni ben lestu ebki, ağlamıyorum. Lima esabeni, bana isabet eden şeyden dolayı ağlamıyorum. Yani ben hastalığımı ağlamıyorum şeklinde ifade edebiliriz burayı arkadaşlar. Bel aksine bilakis ebki, ben ağlıyorum. Li mazlumin, mazlum için ağlıyorum. Yani haksızlığa uğramış kimse için ağlıyorum. Nasıl kimse, buna sıfat geldi. Yesruhu, yesruhu. Yani bağırıyor, ifade ediyor. Bilbabi kapıda. Fela esma'u savtehu, ben de onun sesini duymuyorum. <clears throat> Kapıda e, konuşup da ya da bağırıp da benim sesini duymadığım e, haksızlığa uğramış kimse için ben ağlıyorum şeklinde burayı da ifade ettik. Velakin, velakin ancak izâ kânet uzuni, benim kulağım el'ane şu an la tesma'u. Evet, şu an benim kulağım işitmese de şeklinde ifade edebiliriz burayı. Fe inne basari, benim görmem. <clears throat> Hatta buraya benim gözlerim de diyebiliriz ama göz görmem diyelim, lem yetep gitmedi. Yani benim görmem kaybolmadı anlamında ben kör olmadım şeklinde ifade edilebilir arkadaşlar. Nadu finnasi, onlar insanlara seslendiler. Tabi burada onun askerleri de olabilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim, kralın askerleri. Ella yelbese sevben ahmer, kırmızı elbise giymemelerini ne yaptılar insanlara söylediler. İlla ancak mazlumun evdu hacetin, ihtiyaç sahibi veyahut da haksızlığa uğramış bir kimse haricinde insanlara kırmızı elbise giymemelerini ne yaptılar? Söylediler onlar dedik arkadaşlar buraya kadar.
Evet, sümme kâne el melikü, sonra kral ne yaptı? Yerkebu el file, file binerdi. Tulen nehari, gün boyu kral file biner idi ve yanduru bakar hel yara mazlumen. Bunu şöyle anlayalım, bir haksızlığa uğramış kimsenin olup olmadığına bakar idi şeklinde bunu e, anlıyoruz arkadaşlar. Ya da görmek üzere var mı diye bakar idi şeklinde ifade edebiliyoruz. Fentebih, dikkat et, dikkatli ol ya emiral müminin, ey müminlerin emiri, kable en yenzi Allahu, Allah almadan önce, min yedike elinden neyi mülke dünya, dünya mülkünü. Allah dünya mülkünü elinden almadan önce dikkatli ol, uyanık ol ey müminlerin emiri. Başka ve yed'uke ilal hisabi fil ahireti, ahirette seni hesaba çağırmadan ve de dünya mülkünü senin elinden almadan önce dikkatli ol, uyanık ol ey müminlerin emiri şeklinde. Geldik arkadaşlar son kısmımıza. Evet, biraz küçültelim. Febeka el Mansuru, bunun üzerine beka ağladı el Mansuru, Halife Mansur, hatta saletit dumu'u min ayneyhi, hatta öyle ki sonunda da salet aktı eddumu'u gözyaşları min ayneyhi gözünden. Gözünden gözyaşları akıncaya kadar Halife Mansur ağladı diyoruz arkadaşlar bu cümlemize. Ve gale şöyle dedi. Leyteni keşke ben lem uhlak yaratılmasaydım. Ya da keşke ben dünyaya gelmeseydim şeklinde de ifade edebiliriz. Veylun li vay benim halime şeklinde anlayabiliriz burayı. Keyfe encu bi nefsi, ben kendimi nasıl kurtarırım? Ya da ben nefs kendimi nasıl kurtaracağım şeklinde de ifade ediyoruz. <clears throat> Kale er-racülü, adam şöyle dedi. Ya emiral müminin, ey müminlerin emiri. İhter, seç, ricaleke, adamlarını minel mu'minine sadıkine, müminlerden, nasıl müminler? Es-sadıkîn, böyle sadık müminlerden seç. Burada güvenilir, samimi müminlerden seç şeklinde de ifade edebiliriz. Ellezine tehummuhum, onları ne yaptı? Endişelendirir. Mesalihul ümmeti, ümmetin çıkarları, ümmetin maslaha, faydaları. <clears throat> Yani ümmetin çıkarlarının kendilerini endişelendirdiği kimselerden, kimseler e, olan sadık ya da samimi Müslümanlardan adamlarını seç diyebiliyoruz arkadaşlar. Tabi şurası e, Ümmetin çıkarları onları nasıl endişelendirir şeklinde düşünebilirsiniz. Ümmetin çıkarlarını gözeten anlamındadır. Gözeten kimseler kastedilmektedir arkadaşlar. Onu ifade edebilirim. Vesta'in bihim, onlardan yardım al. Fi emrike, işlerinde diyelim bunu. İşinde onlardan yardım al ya da onların yardımına başvur. Hatta yukaddimu leke, öyle ki yukaddimu leke, burada hatta için diyelim buraya. Yukaddimu leke, sana sunmaları için. En nasihate nasihat, bura tavsiye ve ra'ye selim, böyle doğru görüş ve tavsiye sana sunmaları için onlardan yardım al işlerinde diyelim buraya. Vaftah, aç, babeke kapını emamel fakiri ve daifi ve talebil hakkı. Hak talep edenin ve hak talep edenin, zayıfın ve fakirin önünde kapını aç. Bunu şöyle de diyelim. Kapını fakire, zayıfa ve hak talep eden kimselere de aç şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Böylece ne yaptık arkadaşlar? Metnimizi bitirmiş olduk. Ben hepinize başarılar diliyorum. Başka bir metnimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. Arapça ile kalmaya devam ediniz.